Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda kanalımı takip eden dostlarımızın bizden talep ettiği analizleri gerçekleştireceğiz. Onların analizini istediği şirketlerin bilançolarını alıp Excel tablosuna aktaracağız. Statik usulde analizini yapacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım. Kanalımızı büyütmek, takipçilerimize daha hizmet etmek için katıl butonunu kullanmaya gereksinim duyduk. Bu nedenle her videonun altına katıl düğmesini koyduk. Katıl düğmesi çalışmayanlar için ise aşağıda bağlantı oluşturduk. Gerek katıl düğmesini gerek bağlantıyı tıkladığınızda böyle bir ekran açılacak ve bu ekranda bazı seçenekler belirecek. Arzunuza göre bu seçeneklerden birini seçerek kanalımıza destek olabileceksiniz. Ve seçtiğiniz gruba göre haklar elde edeceksiniz. Dost desteği, subay, özel üye ve diplomat bize analiz isteğinde bulunabilecek. Özel üye ve diplomat Instagram adresimden bizimle bağlantı kurabilecek. Ve diğer dostlarımız bütün içeriklerimize ayarlanan süre sonunda erişebilecekler. Davetimize icabet edip katılla destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hareket Proje Taşımacılık 68 lira 80 kuruş borsada işlem gören fiyatı var ben bu videoyu çektiğimde. 115 milyon ödenmiş sermayesi var. 6 milyar 494 milyon öz sermayesi var. 129 milyon esas faaliyet karı, 367 milyon dönem karı, 270 milyon net esas faaliyet karına sahip. Hisse başına karlılığı 3 lira 19 kuruş olmuş. 2 milyar 552 milyon dönem varlığı var. 1 milyar 710 milyon bir yıl içinde ödemesi gereken borcu, toplam borcu ise 5 milyar 549 milyon. Cari verilerine gelince 68 lira 80 kuruş borsada işlem gören fiyatı var. 56 lira 38 kuruş defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatının üstünde fiyatlanıyor. 1.22 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Fiyat kar oranı ise 21.59 yıl. Net işletme sermayesi 842 milyon. Buraları katıl abonelerine anlattığımı biliyorsunuz. Bu ve buna benzer bilgiler almak istiyorsanız lütfen katıl abonesi olunuz. 53 lira 17 kuruş indirgenmiş nakit akımlarına göre olması gereken fiyatı var. 44 lira 64 kuruş indirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre fiyatı var. Bilançonun olması gereken fiyatı 56 lira 38 kuruş. Bilançonun hedefi 43 lira 50 kuruş. Bir rasyo yaptı 49 lira 42 kuruş. Hareket Proje Taşımacılığın bilançosu yükselmeyi aklına bile getirmemiş. Lügatlerinden silmiş. Zannediyorum bu da lügati silinip alfabesi değiştirilen her şirkette olduğu gibi bu da yükselmeyi unutmuş. Yerinde saymayı ya da düşmeyi marifet, başarı, muasır medeniyet seviyesine ulaşma zannediyor. Ahlatçı Doğalgaz 19.41 borsada işlem gören fiyatı, 2 milyar 600 milyon ödenmiş sermayesi. 23 milyar 106 milyon öz sermayesi var. 2 milyar 611 milyon esas faaliyet karı var. 2 milyar 782 milyon dönem karı, 500 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı 1.07 kuruş olarak gerçekleşmiş. 24 milyar 641 milyon dönen varlıkları, yani bir yıl içinde paraya çevirme ihtimali olan varlıkları var. 24 milyar 128 milyon kısa vadeli borçları, 36 milyar 933 milyon toplam borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanına sahip. Cari verilerine gelince Ahlatçı Gaz'ın 19.41 borsada işlem gören fiyatı, 8 lira 89 kuruş defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre borsada yukarıda fiyatlanıyor. 2.18 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 18.14 yıl fiyat kar oranı var. 513 milyon net işletme sermayesi var. Buraları katıl abonelerine anlattığımı biliyorsunuz. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın 12 lira 20 kuruşa düşmesi lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın 5 lira 79 kuruşa düşmesi lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı ise fiyatın 8 lira 89 kuruşa çekilmesi lazım geldiğini söylüyor. Bilançonun hedefi 21 lira 10 kuruş diyor. Zaten o civarlara yaklaşmış, o civarlarda işlem görüyor. Bir rasyo yaptık. Rasyo da 12 lira diyor. Ahlatçı Gaz da modaya uymuş, lügatinden, sözlüğünden, kamusundan yükselmeyi, kazancı, başarıyı, yatırımcıya para kazandırmayı unutmuş. Her alfabesi değişen şirkette olduğu gibi bunlar da düşmeyi, yerinde saymayı marifet zannediyorlar. VBT yazılım 22.82 cari fiyatı var. 117 milyon ödenmiş sermayesi, 733 milyon öz sermayesi var. 133 milyon esas faaliyet karı, 51 milyon dönem karı var. 133 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı 0.44 lira olarak gerçekleşmiş. 584 milyon dönem varlıkları var. 175 milyon bir yıl içinde ödemesi gereken borçları. Toplam borçları ise 196 milyon. VBT yazılım kısa ve uzun vadeli borçlarını isterse ödeme imkan ve kapasitesine sahip. 22.82 borsada işlem gören fiyatı, 6.27 defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre oldukça yukarıda fiyatlanıyor. 3.64 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 51.44 fiyat kar oranı var. 409 milyon net işletme sermayesi var. Bu ve benzeri bilgileri katıl abonelerine anlattığımı biliyorsunuz. 7 lira 29 kuruş indirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre fiyatı var. 11.09 indirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre fiyatı var.
Olması gereken fiyat 6 lira 27 kuruş. Bilançonun hedefi 38 lira 60 kuruş. Hedefe niye sen böyle yüksek ayrıldın diye sorduk. O da dedi ki hamal yatırımcılarımız var. Biz onlar sayesinde zaten bu fiyatı gördük. Ben hedefime ulaştım. Kupamı boynuma astım. Şimdi de bilançonun diğer ögeleri galip geldi. Fiyat düşüyor. Ben vazifemi yaptım. Diğer ögelerinden bana ne diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 15.81. VBT yazılım düşüş trendini devam ettiriyor. Kar etmek için, yükselmek için bu bilançosunda hiçbir eylem, hareket, fiil, iş, oluş yok. TUCLK 9.26 borsada işlem gören fiyatı, 180 milyon ödenmiş sermayesi, 2 milyar 307 milyon öz sermayesi var. 184 milyon esas faaliyet karı, 174 milyon dönem karı var. 101 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı 0.97 kuruş olarak gerçekleşmiş. 1 milyar 273 milyon dönen varlıkları var. 1 milyar 212 milyon kısa vadeli borçları, 2 milyar 191 milyon toplam borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkanına kılı kılına sahip. Cari verilerine gelince 9.26 borsada işlem gören fiyatı var. 12.82 defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre aşağıda fiyatlanıyor. 0.72 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Fiyat kar oranı 9.53. 60 milyon net işletme sermayesi var. İndirgenmiş nakit akımlarına göre fiyatı 13 lira 05 kuruş olmalı. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre de fiyatın 10 lira 36 kuruş olması lazım. Olması gereken fiyat diyor ki 12 lira 82 kuruş. Hedef diyor ki 8 lira 20 kuruş. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki 11 lira 12 kuruş. Tuğçelik'in bu bilançosundaki amacı fiyatını korumak, cüzi de olsa biraz yukarı çıkmak. Ama büyük beklentiler içine girmiyor, büyük hayaller kurmuyor. Koton mağazacılık 17.33 cari fiyatı var. 829 milyon ödenmiş sermayesi var. 7 milyar 194 milyon öz sermayesi var. 1 milyar 308 milyon esas faaliyet karı, 956 milyon dönem karı, 2 milyar 302 milyon net esas faaliyet karına sahip. Hisse başına karlılığı 1 lira 15 kuruş olmuş. 12 milyar 929 milyon dönem varlığı, 9 milyar 769 milyon kısa vadeli borcu var. Toplam borçları ise 12 milyar 290 milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeme kapasitesine sahip. Borsada işlem gören fiyatı 17.33, defter değeri fiyatı 8 lira 67 kuruş, defter değeri fiyatına göre yukarıda fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 2. Fiyat kar oranı ise 15 yıl. 3 milyar 159 milyon net işletme sermayesine sahip. Buraları katıl abonelerinin anlattığımı biliyorsunuz.
İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın 12.61'e çekilmesi lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı da diyor ki fiyatın 23 lira 77 kuruş olması lazım. Olması gereken fiyat 8 lira 67 kuruşa düşmemiz lazım diyor. Hedef 24 lira 80 kuruş diyor. Zaten yukarılara çıkmış, yukarılardan düşmüş, hedefini gerçekleştirmiş. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 17.47 diyor. Koton mağazacılık bu bilançosunda daha önceki yaptığı faaliyetlerden farklı bir karar almamış. Yerinde saymayı ve hatta biraz geri çekilmeyi daha makul buluyor. Ve Koton mağazacılık düşüş trendini devam ettiriyor. Hülasa Koton'un bu bilançosu beklenildiği gibi iyi değil. Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 8 lira borsada işlem gören fiyatı var. 400 milyon ödenmiş sermayesi, 4 milyar 116 milyon öz sermayesi, 492 milyon esas faaliyet karı, 478 milyon dönem karı, 140 milyon net esas faaliyet karına sahip. Hisse başına karlılığı 1 lira 20 kuruş olmuş. 1 milyar 717 milyon dönen varlığı var. 651 milyon kısa vadeli borçları, 668 milyon toplam borcu. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeme kapasitesine, imkanına sahip. Cari verilerine gelince 8 lira borsada işlem gören fiyatı, 10 lira 29 kuruş defter değeri fiyatı var. 0.78 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 6.69 fiyat kar oranı var. 1 milyar 66 milyon net işletme sermayesi var. Bu ve benzeri bilgileri katıl abonelerine anlatıyorum. Siz de katıl abonesi olursanız bütün bu ayrıcalıklı bilgilere erişebilirsiniz. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın 12.54 olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın 7.61'e düşmesi lazım. Olması gereken fiyat 10 lira 29 kuruş. Hedef 8 lira 10 kuruşa düşmemiz lazım diyor. Zaten burada işlem görüyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 9.65. Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı düşüş trendini devam ettiriyor. Yükselme gibi bir amacı, ereki, maksadı, gayesi yok. Bunun da sözlüğünden başarı, kazanç, yatırımcıya para kazandırma silinmiş. Her alfabesi değiştirilen şirketlerde olduğu gibi bu da muasır medeniyet seviyesine ulaşabilmek için geri kalmış, düşüş trendinde kalmış, başarıyı hayal dünyasından çıkartmış. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı ve mümkünse katıl abonesi olmayı unutmayın. Bana duayı hiç esirgemeyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam. Ben Sultanoğlu.